Fiyatları alalım.
Tabii ayakkabılı stilettolarım 110 TL'ydi, 60 TL'ye aldım. Pantolonum 139 TL'ydi, 100 TL'ye aldım. Gömleğim 79, pardon pantolonum 130 TL, gömleğim 79 TL, trenç kotum 215'ti, 180'e aldım. Çantam 40, takılarım da 7,5. Gözlüğüm de 20, 25.
Şimdi bugün makyaj odasına girdiğimde bir konu vardı.
Tabii.
Siz ikişerli gruplar halinde bir yarış halindesiniz, bir iddianız var. Konu şuydu. Podyumda soracağım dediğim için şu an konuyu açıyorum. Rabia ile Özde alışveriş öncesi birbirlerinden fikir alışverişinde bulundular mı? Hatta senin iddiana göre Özde Rabia'ya tiyolar verdi. Nasıl kombin yapacağına dair yardım etti. Doğru mu?
Evet doğru, hatta bugün kendi ağızlarıyla da... Ya bir saniye konuşayım, hemen el kaldırma.
Tamam konuş, ben de konuşacağım.
Zaten söz hakkı
Konu
Ya bunu
sana
benimle
söyleyene kadar
verilecek.
alakalı.
anlatsana Rümeysa.
Sinir oluyorum. Zaten kendi ağızlarıyla da itiraf ettiler. Bugün evet ona başlarken tüyo vermiş. İşte hatta demiş ki bence trenç kotun altına yakalı gömlek giyilmez ama yakasız gömlek giyinir. Nur'un üstündeki gibi örnek vermiş. Öyle olmaz böyle olur. İşte anlatmak istediğim tam da buydu diye zaten Nur giydiğinde ona da söyledi. Evet birbirlerine tüyolar veriyorlar. Ondan sonra ben de kanatları altına seni almış dediğimde de hayır öyle bir şey yok sinirleniyorum diye bana tepki veriyor.
Tamam, ben içini bir görebilir miyim?
Tabii şu şekilde. Giyeyim mi çıkarayım mı?
Yo yo, içindeki bluzu merak ettim. Neden öyle renkli bir şey tercih ettin? Fark yaratmak için mi?
Çünkü evet farklılık olsun diye düz tercih edecektim. Yani normal ya beyaz ya siyah bir şey giyecektim ama farklı olsun dedim. Öyle renkli renkli giyeyim dedim. Gözlüğümü kahverengi tutarım dedim. Ya da çantamı, ayakkabımı kahverengi yaparım dedim. Bu şekilde karar verdim.
Ya şimdi üzerindeki renkler uyumlu gibi dursa da bana renkler mesela üzerindeki trench coat'la ayakkabı çantanın tonları çok farklı. O da ondan farklı.
Evet.
Üzerindeki şey çok gözümü yani çok karışık geldi.
Hı hı.
Karma karışık duruyor. Pantolonu beğendim. Stilettonu sevdim. Stiletto tercih etmeni de sevdim. Nasıl yürüyeceksen Cihangir'de vardır bir sebebi herhalde, yürürsün. Üzerindeki bluzu hiç beğenmedim. Çantanı da çok sevmedim. Buyurunuz.
Rümeysa nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız Uğurkan Bey?
İyiyim, iyiyim. Bak kızım, bölmüşün ayağındaki renkle cinnin renginde olmasını tercih ederdim. O böyle bir bütün olarak görünecekti. Ben bluzun için bir şey söylemiyorum. Bir renk katmışın diyorum. Ama bunu bluzunda bir numara yok. Neden numara yok? Sen üstündeki pardüsüyü çıkardığın zaman zorlanacaksın. Bir büyük beden için seni büyük beden fazla büyük beden gösteren bir pantolonlasın. Doğru muyum değil miyim?
Tamam, skin, dar vision.
Evet. O zaman bunu hep sırtında otur. Bahçede otur. Nereye gidiyorsun?
Sokak defilesi zaten.
Aa, çok güzel. Hiç çıkarmıyorsun.
O yüzden.
Okey. Tamam. Okey de ne ya, neyse, hiç sevmem kullanmayı.
Okey.
Okey falan neyse. Evet, sırtını alıyorsun.
Bana göre çantan da farklı geldi. Çantam bu çanta olmasaydı acaba rengi mi beni rahatsız etti?
Olabilir benim.
Belki pantolon renginde olsaydı o da ayakkabı ve pantolon olabilirdi.
Sıcak ve soğuk renkler olarak mı? Değil mi?
Beni rahatsız etti. Modeli de rahatsız etmiş olabilir. Çanta konusunda da genelde arkadaşlarımı dinlemeyi çok seviyorum. Hep değişik fikirler, güzel fikirler çıkarıyorlar kendileri de. Ama bu model olarak da, renk olarak da bulmadım. Ama havalı mısın? Havalısın. Bir sokak defilesine gider misin? Gidersin. Herkes ayakta seyrediyor zaten. Sokakta olduğu için. Kimse senin ayağına, çantana <laughs> bakmayacağı için sorun yok. Ama biri dikkat ederse tamamen böyle bir bütünleseydin kendini. Aynı renk stilettolarınla birlikte diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ ol kızım. Gülşah'ım.
Çıkart üstünü. Çıkart. Dön bakalım. Sen kesinlikle böyle bir pantolon giyemezsin. Ne cesaret.
Söylemiştiniz zaten Gülşah Hanım, giymiyordum.
Ne cesaret. Söylediysen ve sen bunu biliyorsan, hatırlıyorsan niye giyiyorsun?
Bugün çünkü pantolonlu bir kombin yapmak aradım. İspanyol falan aradım, bulamadım.
Bu pantolon o pantolon değil ama.
Trench coat'ta kapatırım diye düşündüm.
Kapatır, gittiğin yerde trench coat'la oturmayacaksın.
Ama konseptim sokak defilesi olduğu için.
Sokakta konseptini de ona uydurmuş ya.
Ona uydurmuş tabii.
Ha yani sokakta, Cihangir'de sokakta oturuyorsun.
Çıkarmayacak.
Evet evet,
Sokakta.
Yani bir
sokak defilesi.
Evet, çıkarmayacak.
Sokak defilesi.
sokak defilesi.
Sokak defilesi. O yüzden, yoksa giymiyorum siz dediğinizden beri.
Ona göre uydurmuş kalıbını, hazırlamış kılıfını.
Tabii.
Yine de giyemezsin. Çünkü illaki oradan evine gitmiyorsan belki bir kahve içmeye gideceksin. Belki bir yere uğrayacak. Böyle bir şey mümkünatı yok. Mümkünatı yok. Geçen sezon Betül'le biz bir beyaz pantolon diye çata çat birbirimizi yedik.
Evet.
Giyemezsin, giyemezsin, giyerim, giyemezsin, giyemezsin, giyerim, giyemezsin, giyerim dedi, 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 dedi. En son kendine doğru kalıp pantolonu bulup öyle geldi.
Yine beyazdı yine.
Ve yine beyazdı.
Evet.
Beyaz giydi, evet.
Ve yakıştırmıştı o zaman.
Ben de beyaz giymesini istedim özellikle mesela. Hani yakışan.
Ve ben yine şey yaptım o zaman hatırlarsınız yine.
Sen yaptın, ben de beğenmiştim. Denedi diye en azından.
Ama bir şekilde kendini üzerine uzun böyle şifon gittiği yerde çıkartmayacağı etmeyeceği bir tuniklerle bir şeylerle kombin ederek gelmişti. Hadi bunu giyiyorsun. O gömlek ne? Neden o kadar kısa? Neyin iddiasındasınız arkadaşlar? Ben böyle dediğim zaman sosyal medyada da tepki aldığım durumlar oluyor. Demeyin ya. Ben de zamanında büyük beden, 44 beden, 42-44 beden bir kadındım. Ama emin olun ki dekoltemi de giydiğimde bile kendimi çok güzel kamufle eden bir kadındım.
Hiç bu basenlerim, hiç göğsüm, karnım ortaya çıkardığım ya da insanların gözüne batan bir durumum asla yoktu. Ha belki yaptığım işten dolayı teknik olarak biliyor olabilirdim.
Yani şimdi onu söyleyeceğim.
Ona ama öyle de olmasaydı olması gereken zaten bu.
Yani.
Çünkü biz bu programı niye yapıyoruz? Defalarca burada söylüyoruz. Büyük beden hanımların nasıl daha zayıf gözüküp hem de nasıl kendini kamuflajlı örterek, nasıl kamufle ederek giyip ne kadar şık olabildiğini anlatmak için yapıyoruz. Trench coat'un dışında hiçbir şeyini beğenmedim. Bu kadar. Buyurun Kemal'cığım.
Ben susayım gözlerim konuşsun.
Efendim?
Ben susayım gözlerim konuşsun.
Ama anlayamıyorum Kemal Bey. İmkansız bir şey gözlerinizden anlamak.
Gözlüklerim vardı ya şöyle ağlayan falan.
Şu an bence gayet anlaşılıyor.
İmkansız. Kötü.
Vasat. Teşekkür ederim.
Puanlara geçiyoruz o halde, değil mi?
Evet.
Maalesef grubunuz bugün pek parlak gitmiyordu.
Of.
2.
3.
Bir.
2.
Ve Özde. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Önce
Ben sana yorum yapmıyorum Özge.
Özde.
Özde. Nereden Özge çıkıyorsa. Özgem seni...
Hep Özge geliyor aklına.
Yorum yapmıyorum sana.
Özgeciğim.
Yorum yok. Sadece alkışlıyorum.
Teşekkür ederim.
Muhteşemsin. Hiçbir şey söylemiyorum. Ben çok beğendim. Ve geldiğinden beri gözümü senden alamıyorum. Taşımandan, oturuşundan.